Değerli Beykoz halkımız ve değerli basın emekçilerimiz, değerli milletimiz, Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak Türkiye genelinde başlatacağımız madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi çalışmamızı sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Bu çalışmanın başta anneler olmak üzere ailelerimize en geniş şekilde duyurulması ve tanıtılması son derece önemlidir. Çünkü derneğimiz bu çalışmada uyarıcı ve uyuşturucu maddelerin kullanılmasını önlemede anneler ve ailelerle beraber çalışacaktır. Bu bakımdan buradaki varlığınız ve vereceğiniz katkılar sonsuz önem ve değerdedir. Hepinizi Genel Yönetim Kurulumuz adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Burada bulunduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum. Derneğimizin uyuşturucuyla mücadele kapsamında iki yıl önce başlattığı bir çalışma, Covid on dokuz salgınının araya girmesiyle tamamlanamamıştır. Cumhuriyet Kadınları Derneği yeniden kolları sıvamış ve bu defa çocuklarımızı, gençlerimizi, yani geleceğimizi hedef alan madde kullanımı sorununu temelinde yatan ideolojik yönüyle ele alarak yeni bir çalışma hazırlamıştır. Madde Bağımlılığına Karşı Anneler Hareketi. Cumhuriyet Kadınları Derneği kuruluş amacı ışığında milli devletimize ve milletimize yönelik tehditlere karşı mücadele etmeyi varlığının temeli olarak görmektedir. Derneğimiz emperyalizme ve onun neoliberal ideolojisine karşı durma mücadelesi içindedir. Bir demokratik kitle örgütü olarak birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de yaygınlaşan madde kullanımı ve bağımlılığını bu çerçeveden ele almayı uygun görüyoruz. Bu toplumsal sorunumuzla mücadelede neoliberalizmin hedef aldığı güçlü kadın, güçlü anne, güçlü aile olgusunun en önemli silahımız olduğunu milletimizin dikkatine sunmak istiyoruz. Madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi, madde kullanımına karşı koruma ve önleme amacıyla düzenlenmiş olup hedef kitlesi anneler ve ailelerdir. Uyuşturucu bataklığının kurtulacağı yer ailedir. Aile içinde çocukla oluşumundan itibaren başlayan özel bağ nedeniyle annedir. Çalışmanın isminde Anneler Hareketi ifadesi var. Çünkü milletimiz harekete geçen annelerin asla pes etmeyeceğini bilmektedir. Bununla birlikte çalışmamızda elbette ki ailenin iki temel direği olan anne ile babayı beraber ele aldık. Gençler arasında giderek yaygınlaşan madde kullanımını önlemeye katkıda bulunmak amacıyla hazırladığımız çalışmanın hedeflerini şöyle sıralayabiliriz.
Madde kullanımını önlemede aile denetimini doğru bir çerçeveye oturtmak, toplumda madde kullanımını sıradanlaştırmaya yönelik algı oluşturma çabalarına karşı madde karşıtı duruşu güçlendirmek, madde kullanımının zararlarının, olumsuz sonuçlarının farkında olan bilgili, bilinçli, bilgisi sayesinde sesini duyuran güçlü bir kitle oluşturmak. Aile bağlarını kuvvetlendirmek, çocukların aile değerlerini benimsemesini sağlamak. Çalışmada amaca uygun olarak anne babalara yönelik standartize edilmiş videolar ve basılı malzemeden oluşan eğitim setleri kullanılacaktır. Bu çalışmayı öncelikle derneğimiz şube yöneticilerinin üyelerimizle örgütleyeceği mahalle ziyaretleriyle yürüteceğiz. Mahalle muhtarlarımızdan büyük destek alacağımıza inanıyoruz. Bizlere o mahallede anne ve ailelerle en elverişli şekilde nasıl buluşacağımız konusunda onlardan yardım alacağız. Anneler ve ailelerle toplantılarımızı kısa videolarımız ve broşürlerimiz üzerinden yapacağız. Ayrıca bilgilendirme amaçlı masa çalışmaları ve esnaf çarşı pazar ziyaretleriyle yaygın afişleme ve broşür dağıtımı yapacağız. Valiliklerimize, kaymakamlıklarımıza, il ilçe belediyelerimize çalışmamızı anlatacak ve kıymetli yardımlarını talep edeceğiz. Çalışmanın diğer önemli ayağı ise etkin şekilde kullanacağımız sosyal medya üzerinden olacaktır. Anneler Hareketi ismiyle internet sitemizi açtık. Sitemizde çalışmanın kamu spotu benzeri kısa videoları ve basılı materyaller yanında konuyla ilgili Türkçe bilimsel makalelere ve kurumlarımızın ilgili raporlarına ulaşmak mümkün olacak. Uzmanlarla çevrim içi canlı konferanslar düzenleyeceğiz ve sitemize yükleyeceğiz. Anneler Hareketi sitesini uzun süre aktif tutacağız. Madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi çalışmamızı bir proje olarak İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne sunduk ve desteklerini talep ettik. Bu çalışmanın Genel Müdürlüğümüzce desteklenmeye layık bulunduğunu gururla belirtir, bakanlığımıza derneğimiz adına teşekkürlerimizi sunarız. Değerli basın emekçileri, çalışmanın geniş toplum kesimlerine duyurulması için ulusal ve yerel basınımızdan güçlü bir destek beklediğimizi belirttik. Lütfen sesimize ses olun. Bu çalışmayı ne kadar çok anne ve aileye duyurursak bataklığı kurutmaya o kadar katkı veririz. Bu da neoliberal safsataya kulak asmayan, ailesine, milli değerlerimize, milletine ve ülkesine bağlı, bireyci değil toplumcu, bencil değil paylaşımcı, tertemiz gençlerimizle geleceğe güvenle bakmamız demektir. Hepinize teşekkür eder. Derneğimiz adına saygılarımızı sunarız.